Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Furkan var. Ne yapıyorsunuz Furkan Bey?
Kendimi de göstereyim.
Bugün
Bakın.
Furkan
Buradayım.
çok hızlı sığabilirim.
Bilgisayarda oynuyorum.
Aa, hemen gelin. Üç tane nasıl biliyor? Tamam, mevcut geliyor.
Onlar oynadım.
He, başlat lan.
De söyleyeyim.
Start me. Okay, Furkan what does the? Sen şurada abim.
En sevdikleri oyun. Onu bitirene kadar yapacaklarını söylüyorlar.
Hmm.
Ama bırakmayacakları kesinlikle
Ay, what the fuck? X D, X D, X D.
kesinlikle.
Kaç altın var?
Altı.
On beş.
Ha.
Adnan.
Oğlum on yedi gelse var ya, nasıl olur bana.
Adnan.
Heh.
Şey yapalım mı?
Oha, oha.
Hı.
Görüyorsun. Kim içeri? İçime girme lan.
Biraz korktuğum için
Gizli kameradan bakıyorum. Ağacın içine giriyorum.
Lan Adnan.
Heh.
Bak şimdi.
Ağacın içine giriyorum. Oha.
Lan odun yok.
Odunu kırdım. <laughs>
Oğlum odun yok.
Odunu kırdım. <laughs> Gizli yer bak. Odunu kırdım.
Lan bir içine göreyim.
Hızlı ol. Oğlum sen nasıl bir anda hızlı yapıyorsun? Bu ekran bende gitmiyor.
Neyi?
Hızlı sen de nasıl sen de hızlı gidiyor?
Tamam, biraz bak lan.
Obsidian Prince.
Kırmızılara gideceğiz az.
Nam Namstar B G Top.
Adnan.
Oh.
Adnan.
Star'a.
Kırmızı. Adnan.
Arkadaşlar sanayım sonra ne o?
Adnan. Kırmızılar kırmamız imkansız. Şurada yanında kırmızılar var. Bak ne yaptılar.
Ne?
Bir kat taşla kapladılar.
Bakayım. Oh my god, what the fuck? Aa.
Lan Blue bize geliyor.
Hmm. Gördüm gördüm.
İlk önce açtı artist. Artist.
Ama.
ona odaklanmıyorum.
Yeni kart taktik.
Onun belki bir.
Bak.
Ona odaklan.
Pıt. İki yana da hem şuraya tıklıyorsunuz.
Lan onu boş ver. Adam geliyor oğlum.
Bak. Dur dur öğretiyorum lan bir.
Obsidian Prens.
Hem şuraya. Tamam bir sus lan.
Obsidian Prens.
Hem şuraya tıklıyorsunuz hem de şuraya tıklıyorsunuz.
Dönün dönün dönün.
Gördün mü sana şimdi?
Lan gebereceğiz Obsidian Prens aman.
Sensin lan düzgün. Obsidian Prens ben alamam. Sıkıntı yok. Bak şimdi.
Adam zaten aldı.
Dönün dönün dönün
Yusuf kız sesini.
dönün.
Gel lan.
Yusuf kız sesini.
Nasıl çektim ama? Lan. Uf, uf, bum, bum. Oha, adam suyu varmış.
Kaç.
Ne bileyim lan.
Adamlar öldürdü.
Adam vurdukça. Oh yeah baby.
Abi ben ben geber.
Ben fingi ba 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 ba. Lan.
Böyle kaldım. Evet. Gitmiyor. Kaldım böyle.
Adnan seni bekliyorum.
Bakın arkadaşlar şu tuş var ya. Buraya basınca, zıplayıp ona basınca. O ama hoş geldin o. Zıplamamış terbiyesiz. Terbiyesiz tırrık.
Seti, setim de var.
on dokuz. Şu an.
Ben bir tane.
Yumurta ne aç biliyor musun?
Görmediniz.
Üç tane biliyorum ben.
Benim bir git. Öl lan. Öl.
Ama olmuş ya.
Lan o çıkay B G.
Kendini feda ettim.
Sal onu ben.
Didik didik didik.
Onu sal. Sal onu ben. <laughs> Yeah.
Şimdi beni ben.
Gel şimdi yeşil.
Ruh hastası.
Gel şimdi yeşil.
Ruh hastasıyım lan ben.
Aldım buradan.
Hani alamayacağım lan? He? He?
Böyle dön.
He?
Onun obsidyen bir tanesi ben aldım al.
He? Mal ben aldım. Ana. Ben aldım mal.
Dönüyoruz.
<laughs> Oha oha çüş.
Ay oha
O ne o ne? Adam elli canımı götürdü.
Yani dönemedik mi?
Hmm.
Her şey bitti. Şöyle.
Aa, redler.
Oğlum yeşilliğe gel acil.
Redlere yeşil mi?
Aa, yeşilliğe gel.
Okey.
Yeşilde sıkıştım.
Okey. Go, let's go. Ha şu çıkan sen misin?
Evet.
Şimdi şu anda ben aldım, yemin ediyorum alıyordum.
Adam koru kıracağım.
Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Kaçma lan oç. Gördüm seni. Oç kaçıyor. Gel lan buraya oçlar.
Herkes kendine çek.
Öldüm. Bir sussaydın çift zıplamam vardı. Öyle yapınca ben ölüyorum. Şimdi bana bir on üç altın, bir üç altın, bir de yirmi demir ver.
Neden?
Neden? Çünkü senin için yaptım. Böyle şey yol çektim, görüyor musun? Bilgisayardan oynuyorum ben.
Onun iki, onun bir yatak bir yatak bile kıramadım ben.
Bugün bir kez ya.
Hı?
Adamla ne eğleniyorsunuz lan?
Bloğum bitti. Bloğum bitti.
Bana ne?
Blokum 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 bitti. Kocaman yol. Bunu biliyor musun? Kendim şöyle iki saat basarak yapmadım. <gasps> Asil Aslı. Yemin ediyorum Asil Aslı. Yemin ediyorum YouTuber. Yemin ettim.
Beni bıraktın ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Emin ediyorum, çabuk gel. Çabuk gel Asil Aslı YouTuber.
Tek ve tek etme.
Çabuk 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 bak. Başla. Video. Okey. Abi.
Nazar mı değdi?
YouTuber.
Nazar mı değdi sen?
Bismillahirrahmanirrahim. Adam YouTuber.
İnşallah hastane zaman değmez.
Lan oğlum. Gelseydin hemen.
Burada kilit var.
Ben kırmızıları şarkı.
Oğlum. Oh my gosh.
Videoda mı lan?
Bilmiyorum.
Imkansız tabii ki de.
O sende, o sende katılı mı?
Nereye seçtim hayır. Şimdi.
Kaydı mı o sende? Hı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama sekiz tane şeyim varmış, haberim yok ya. Hı, beni neden bıraktın ki? YouTube için.
Abi her zaman bakabiliyoruz da.
Hmm. Annem babam sanki soruyor. YouTube için beni sattın ha.
Ama ama Furkan bir kez seninle bir kez oynadık. Ama yılda bir YouTuber'la karşılaştım. Ama yapma ya.
Tok mu? Tok mu? Tok mu?
O kim ya?
Abi YouTube'a gir, Asil Aslı yaz.
Hmm. Aşilas.
Ve S S çektirdi bana. Oğlum ne diyorsun S S? S S.
O ne?
Oğlum ekran görüntüsü mü?
Ne diyorsun olmadı?
Görünce bakın.
Pro taklayacağım.
Bir, bir yatağım kırdım.
Pro tak.
Bir yatak kırdım. Beş kilim var, sıfır kilim.
Hoppa.
Yalnız atlan. Kırmızının yatağını kırmış, on kilo var, bir kere ölmüş.
Ha?
Hadi et beni de. Et beni de.
Öldün mü? Sen deme.
Et beni de.
Tam dur edeceğim.
E şimdi adam başlatacak.
Tam dur dur.
Hadi hızlı et.
Bir dakika ne yazar? Yazarsa ok derse. Ok yazdı ve çıktı, okey. Hadi bakalım inşallah yeter. Et bakalım. Yetsin, ben seni edeceğim.
Sen neden o zaman etmedin?
Ondan sonra diyordum sen çıktın. Gelseydin sen de benden olurdun.
Buradaydı.
Ya, iptal et vermeseydin. Abi. Arkadaşlar asil asli. Kes lan seni.
Ne kadar aşağı indim.
Yapma. Gıcık.